Şöyle o bittiği için yaptım. Sıvı deterjan kattım. Ay deterjan sıvı. Yani sonra bunun sonra da suyu. Şimdi boya da kattım renk gitmiş için deterjan, sonra bundan katacağım sonra da. Rengi yeşile dönüştü. Ben mavi yaptım. Siz renksiz de yapabilirsiniz.
Allah'ım ya.
Renkli olarak yaptım.
Bu kız beni öldürecek.
Azıcık daha nişasta versen olmaz.
Ha, yeter anne.
Yetmez.
Niye?
Yetmez.
Yetti ama bence.
Çünkü çok katı olması gerek benim. Olmazsa bilmiyorum artık arkadaşlar.
Onların hepsini yerine koyacaksın.
Tamam.
Hepsini.
Artık bilmiyorum olacak mı olmayacak mı diye benden soran yok artık. Soran yok. Sormayın olacak mı olmayacak mı diye. İçerisine bakarsanız köpük dolu bir şey oldu. Ya çok sıvı oldu anne ya.
Tamam, vereyim azıcık daha.
Azıcık daha ver de. En sonunda nişasta katacağım. Koklar mısın? Çok güzel kokuyor.
Evet.
Buna da geldim. Karıştırıyorum. İnşallah güzelce bir eşya olur arkadaşlar. Olmazsa bilmiyorum. Bir yerden gördüm arkadaşlar. Yalan da söylemiş olabilir birer.
Yani. Her internette gördüğümüz her şey doğruyu söylemiyor maalesef.
Bilmiyorum ben de. Evet. Keşke hep doğruyu söylesem.
Yani. Geçen biz doğru söyleyen biri ne bulduk? İyi oldu. Slime yaptık değil mi aşkım?
Evet. Sonra bütün slime yapanlara baktık. Hep yalan söylediler. Olmadı. Kağıt yapan bir adam gördük. O da olmadı. Yalan söylemiş.
Kağıtla yapıyordu slime'ı.
Evet. Galiba biz az kattık kağıdı bence.
Ama yapardık yani. Ya biraz ufak ufak bölebilirdik. Ama en güzel slime bizim oldu.
Çok büyük. Bizim oldu. Kırmızı kırmızı can yakacak.
Ben yakıcı mı?
Can yakacak.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Kırmızı. <gasps>
Gelirsen yerim vallahi bak. Kimi yerim?
Karıştırıyorum.
Kimi yerim?
Benim.
Evet, seni yerim.
Arkadaşlar birazcık daha ben yeşil katmasını istiyorum. Burada şeyimiz var. Yeşil olmasını istiyorum. Açık yeşil. Bu birazcık